Herkese Korkmaz Bilgi İşlem'den merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz Kimiso'nun 1182 modelini inceleyeceğiz. İsterseniz ürün incelemesine geçelim. Evet, kutumuzun içinden bir adet şarj aparatı ve ses bombamız çıkıyor. Ses bombamızda bir adet taşıma aparatı gördüğünüz gibi. Burada şarj yeri, USB girişi, SD kart girişi ve açma kapama tuşu bulunuyor. Arkasında sesi yükseltebileceğiniz ve azaltabileceğiniz tuşlar ve radyo modu bulunuyor. İsterseniz ses testine geçelim. Başlayalım.
Je suis pas celle que tu crois, aucun cabron ne m'a touché. À part toi, caballero, non, personne ne m'a touché.
Evet, ses testi böyleydi. Teknik özelliklerde 3 saat şarj oluyor. 2 ila 3 saatte kullanabiliyorsunuz. Bu videomuzda da Kimiso'nun ses bombasını tanıttık. Korkmaz Bilgi İşlem iyi günler diler. Abone olup like atmayı unutmayın.
Seulement te fais pas trop. Seulement te fais pas trop.